Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi S D T R hissesine bakalım durumu nedir diye. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar Telegram'da herkese açık kanalım var. Hani katılmak isterseniz Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt karşınıza kanalım çıkar. Şahsi bir kanaldır. Herkese açıktır. Bilginiz olsun. Sohbet, muhabbet ya da sormak istediğiniz hisseler varsa buralara yazabilirsiniz. Yani buradan sorabilirsiniz. Ee, WhatsApp iletişim hattımdan orijinalini teyitleyebilirsiniz. Ayrıyeten de arkadaşlar V I P kanalım var. Katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Ee, yani gün içinde hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya hisseyi aldınız düşüyor, sattınız çıkıyorsa, stres yapıyorsanız ve ana paranızı eritiyorsanız hiç polemiğe girmeyin. Küçük bir ücret karşılığında V I P kanala alıyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Haftada bir iki üç tane fırsatlar kovalıyoruz ve güzelce nokta atışlarla devam ediyoruz. Şimdi S D T R hissesinin durumuna gelelim. Şimdi hisse arkadaşlar normalde hisseyi açmışlar, yukarı doğru almışlar, yukarıdan sonra bir kanala almışlar. Kanala aldıktan sonra bunu bir yukarı doğru kaldırıyorlar. Yukarıdan mal vermek için, ondan sonra indiriyorlar. Al sat yapa yapa düşürüyorlar. Tabi burada destekleri varmış bakın bu hissenin. Bakın buradaki desteklerden tekrardan toparlıyor hisse. Güzel bir tepki yapıyor. Ondan sonra bu hisseyi düşüş kanalına alıyorlar. Ve hatta normalde düşüş kanalı bu şekilde geniş bir bant aralığına sahipken e, belli bir vakit geçtikten sonra, yani iki bin yirmi dört, yani bu yaz ayından sonra bu hisseyi daraltıyorlar düşüş kanalını. Yani hafif bir tepki yapıp geri düşürüyor. Hafif bir tepki yapıp dönecek gibi yapıp ondan sonra daha fazla aşağıya çekiyorlar. Ya hisse primli mi? E, zamanında primliymiş. Şimdi de çok aşırı derecede ucuz değil. Lakin tepki yapa yapa düşürüyorlar. Şu an bir yatayda da şurada desteği var. Bakın şimdi şurayı bir kaldırayım. Şunu bir kaydedeyim. Şimdi şunları bir kaldırayım. Şurada da bakın. Şurada tutunacağı yer var. Lakin bura kırılırsa düşüş devam edebilir. Hatta bunu da şöyle sarıyla işaretleyelim. Hı, tamam. Şimdi tam destekte bakın şuraları kırması lazım. Burayı kırarsa, şuradaki düşüş diren, e, düşüş direncini kırarsa o zaman biraz da bir de bak iki tane direnç var bu hissede. Şimdi açık anlatayım. Şimdi bir düşüş direnci var. Düşüş direncini kırdıktan sonra şurada yatayda bir direnci var. Eğer yataydaki direncini de kırarsa çok güzel tepkiler yapabilir.
Ama kıramazsa buradaki ilk baştaki ilk aşama düşüş trendini kıramazsa e, zaten üstündeki yatay e, dirence gidemediği için tekrardan aşağıya yoklayacaktır. Buradaki aşağıdaki yatay diren-, desteği sürekli yoklarsa burayı zayıflatıp aşağıdaki düşüş kanalına devam edebilir. Yani çok teminat yerine uzak, bilginiz olsun. Yani gün içinde al sat yapıyorsanız bu hissede çok sorun olmaz ama stop loss da takip etmek lazım. Çünkü aşağıda isterlerse bakın böyle Reeder olsun, Europower olsun, anladın mı? Agrot gibi olsun, bu hisseleri çok kötü şey yapıyorlar, çökertebiliyor. Çünkü aynı grafiklere sahipler. Bak burada aşağıda gelebileceği daha kötü yerleri var. Tabi tepki yapa yapa. Hemen getirmezler. Anladınız mı? Hemen getirmezler. Aşağıda nesi var S D T'nin bakalım. Hemen altı destek. Bura kırılmasa herhangi bir problem yok. Yani tepki yapabilir. Aşağıda yüzde dokuzu var. yüzde dokuz ve yüzde yirmi ikiye kadar önlem almak lazım şu anlık. Bak şimdi hemen altı destek. Tutunamazsa yüzde dokuz ve yüzde yirmi ikiye kadar önlem almak lazım. Burası sağlam. Niye sağlam derseniz bakın hem yatayda hem düşeyde e, birbirini kesiyor. Burası sağlamdır. Mutlaka kullanır. Tabii ki bu hemen altındaki desteği kullanmazsa burası sağlam. Yani buradan bir tepki yapar. Tekrar dirence takılır. Tekrardan kırama, kıramaya kıramaya aşağıya getirebilirler. Burada da biraz yataya bağlar. Bak genelde öyle yapıyorlar. Genelde burada yataya bağlıyor. Ondan sonra yeni hedeflere götürebiliyorlar. Ama biraz vakit alır. Yani hemen kısa da yapmayabilir. Tabii hani buradaki destekli tutup dirençleri ve yataydaki direncini kırarsa çok güzel yükseliş var. Ama bunu söylemek için bu dirençleri kırması lazım. Şimdi hemen üstünde direnç. Şimdi şu yüzde yedide falan direnci var. O direnci kırarsa asıl direnci yüzde on altıda. Hatta yüzde on yedi diyeyim ben ona. Lakin bu her geçen gün direnci ve e, desteği düşüyor. Bilginiz olsun. yüzde on yedi kırıldıktan sonra bakalım şuralarda nesi var. Buralarda direnç. Ama burası sağlam direnç. Bakın görüyor musunuz? yüzde otuz iki. yüzde otuz iki tepki alırsa yüzde otuz iki, yüzde on yedi yapabilir gösteriyor. Bu yüzde otuz iki ne zaman kırılırsa, tabi burada şurada bir ince şey de var. Ee, şuralar var ama oralara büyük ihtimal kırar diye düşünüyorum. Çünkü niye? yüzde otuz iki, yüzde otuz ikiyi kırdı. Birkaç gün takılırsa buralarda ondan sonra yükselişine devam eder. Yani yüzde doksan dokuza kadar, yani yüzde yüz diyelim, yüzde yüze kadar tepki beklenebilir ama dediğim gibi yani yüzde yüz var deyip de bodozlama direkt dalmanın bir anlamı yok. Çünkü niye? Düşüş kanalını kırması lazım. Üstüne basa basa söylüyorum.
E, bu yüzde yirmi iki güzel destek. Lakin zamanla ilerleye ilerleye, yani düşüş kanalı kırmadığı sürece aşağıda yüzde elli yedi teminatı var. Bak yüzde elli yediye kadar hisseyi baskılayabilirler isterlerse. Şimdi T L olarak bir anlatayım. Durumu nedir? Ya baksana, T L olarak da zaten aşağıda gelebileceği yerleri gösteriyor. Bak burada da bak şurada bir destek var. Bak buradaki destekten tutunuyor. Bir kez tepki almış, indirmişler. Biraz şuradaki mumun dibini, yani mumun dibinden kullanmış, fitili kullanmamış. Mumun dibinden tekrar destek almış, kalkmış ve tekrardan düşüyor. Bak bir, iki, üç. Hani üçüncü kez belki kullanır, belki kullanmaz. Şimdi net diye, net bir şey diyemem. Çünkü ilk defa değmiş olsaydı kesinlikle bu desteği kullanır, tepki yapar derdim. Ama şimdi ikinci kez de kullandı, kalktı. Şimdi üçüncü kez oluyor. Eğer burada da hani, e, tutunup bir tepki yaparsa yukarıdaki direncini kırmak isteyecektir. Yani niyeti kırmaktır. Ama tepki yapmaz, aşağı doğru bir de satıcı baskılı olursa bunu aşağıya getirebilirler. Dikkat etmek lazım. Yani gün içinde trade yapacaksan çok sorun değil. Ama trade'de de stop noktasıyla, yani stop loss'la beklemek lazım. Yoksa bir anda e, kazandığını komple geri verebilirsin. Şimdi hemen altı destek. E, yüzde dokuzu var desteği kullanması. Hatta şuralara da düşebilir. Yani yüz seksen liraya falan düşebilir. yüzde dokuz. Orada tutunmazsa, yani orayı kullanmazsa yüz altmış yedi lirası var. Bak yüz altmış yedi lira. Küsuratları söylemiyorum. Direkt düz hesap söyleyeyim. Ondan sonra aşağıda bak T L olarak da çıkıyor. yüzde yirmi iki, yani yüz kırk üç T L. E, fakat bu hisseyi isterse, yani düşe kalka düşe kalka, eğer kırdırmazlarsa, direnç, direncini kırdırmazlarsa düşe kalka bu hisseyi yani seksen liraya getirebilirler bakın. seksen lira aşağıda riski var. Bak daha, çünkü niye? Hisse zaten otuz üç liradan, bak şimdi otuz üç liradan kaça gitmiş? dört yüz elli T L'ye gitmiş. Bir de kısa zamanda gitmiş yani, öyle çok uzun süre uzun sürmemiş. Yani yüz seksen liradan da seksen liraya gitmesi normal. Düşebilir. Yani şaşırmamak lazım. Tutup da ben o rakamı söyledim diyerekten de ya oraya gider mi, ya bunun anlaşmaları var, ya bunların projeleri falan falan demeye gerek yok. Çünkü bizim borsada iyi haber yayıldı, iyi haber geldiği zaman milletin eline malı çakıyorlar, affedersiniz de.
yüzde yedide direnci var. yüzde yedi her zaman yapabilir burayı. yüz doksan yedi T L. yüz doksan yedi T L her zaman yapabilir arkadaşlar. Orayı kırarsa yüzde on yedi hayırlı olsun. iki yüz on altı T L. iki yüz on altı T L kırıldığı zaman yüzde, o ara direnç aslında da önemli aslında. iki yüz on altı T L. iki yüz on altı T L kırılırsa yüzde otuz ikiye rahat götürebilirler bu hisseyi. iki yüz kırk üç T L. iki yüz kırk üç T L bu hisse için çok önemli nokta. Neden derseniz burayı kırar. Birkaç günde bunun üstünde tutunursa önü açık tepkilerin devamı gelir. Nereye kadar gelir? üç yüz altmış, üç yüz altmış yedi T L'ye, yani üç yüz yetmiş T L'ye kadar yükseliş yaptırabilirler. Ama dediğim gibi bu dirençlerin kırılması lazım. Dirençler kırılmadığı sürece ne yapar? Sürekli hisseyi aşağı çeker. Sürekli bak şimdi buradan almış adam. Ne yapmış? üç yüz on altıdan almış. Düşmüş iki yüz otuza. Sonra tepki yapmış iki yüz yetmiş. Sonra daha da aşağı düşmüş bak. Bu şekilde yani çıkıyor gibi görünüp daha fazla zarara uğratır bu hisseler. Ha, direnci kırar birkaç günde tutunursa o dediğim yerlerde tekrardan orada katıl, katılınırsa, yani girmek isteyenler olursa ya da devamı gelirse o zaman katılmak lazım. Ya da al sat trade yapacağım, polemiğe girmeyeceğim stop loss'la. Şimdi S D T R hissesine durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.